Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zengin ve Fakir'in Siren Kafa bölümünü izleyeceğiz. Ama devamını izleyemeyeceğiz maalesef. Ama sizin için muhtemelen oynatma listelerinde bütün ilk baştan sona kadar koymuşumdur. Ama bunu izlemek istiyorsanız korkmayın, tamam mı? Baştan sona kadar ben eklemişimdir zaten o listelerinde. Evet, siz de izleyebilirsiniz.
Harika çocuk, bana bir tane oradan kolonya versene, içeceğim, çok susadım.
Oğlum sen nasıl bir kafan var?
Ben
İnsanlar su içiyor, sen ne içiyorsun ya? Gelin daha fazla konuşmayak da videoyu açak.
kolonya içiyorum ben, kolonya. Korkuyorum sesinden birazcık.
Arkadaşlar her ne olursa olsun bu videoyu baştan sona kadar izleyin. Çünkü bu videoda çok gizemli şeyler oluyor.
Bizimkini de.
Bu da ne? Şuna baksana, siren kafa bu.
Ha şurada siren kafa var.
Korkma korkma korkma.
Fakir, dışarıda siren kafa var.
Fakir de şu bak, fakir.
Zengin ne yapacağız abi? Bu çok tehlikeli valla.
Zengin ve fakir.
Evet fakir, evet.
Ama gerçekten fakir değil.
Arkadaşlar bu siren kafayı belki biliyorsunuzdur.
Bu zengin ama adı öyle.
Bilmeyenler için ufak bir anlatayım.
Zengin, bak şu fakir var ya, ismi fakir.
Zamanın birinde bir adam varmış arkadaşlar. Bu adam ormanlık alanda yaşıyormuş arkadaşlar. Bir gün bu ormanlık alanda gece vakti, tam olarak
Siren kafa.
Ama etrafta hiç korkunç değil.
gece saat 1'de evinden çıkmış ama bir daha asla geri dönememiş arkadaşlar.
Birazcık. Lan niye karanlık oldu? Allah'ım ya Rabbi.
Çevresinde oturan falan olmadığı için kimse adamdan bir iz de bulamamış. Ama en sonunda birisi görüntü kalitesi düşük bir video bulmuş arkadaşlar. Bu videoda adamın o yoldan geçtiği gözüküyormuş ve karşısında da hareket eden siren kafa tarzı bir şey varmış. Bu adam öldükten sonra arkadaşlar bir daha hiç kimse o adamın oturduğu
Böyle bir şey. İşte bu yere gitmemişler.
evde oturmaya başlamamış. Çünkü çok korkuyorlarmış. Daha sonra bir aile o evde oturmayı kabul etmiş.
Ben korkuyorum, gideyim ya.
Gitme ya.
Çünkü evin kirası çok ucuzmuş. Bu tür olaylar olduğu için evin kirasını çok ucuza vermişler arkadaşlar. Ama evde bulunduklarında her gece karşılarına böyle siyah, sirene benzeyen binalar yüksekliğinde hareket eden bir şey geliyormuş.
Canına mı susamışlar?
İlk başta bunlar da anlayamamış ne olduğunu ama sonra yakından gördüklerinde anlamışlar ki bu siren kafa. Evet arkadaşlar, hikayeyi anlattım. Siren kafanın hikayesi böyle.
Arkadaşlar şu yukarıdaki isimler ne biliyor musun?
Şimdi de siren kafa şehrimizde ne yapacağız fakir?
İşte bunun ismi fakir ama zengin.
Bilmiyorum abi, ne yapacağız? Vallahi o aileyi, o adamı öldürdü bu siren kafa.
Yani elinde para var ama ismi fakir değil mi?
Bizi de öldürür.
Evet, anneler babaları fakir
Aynen öyle.
Zengin
Arkadaşlar çok
koymuşlar.
zengin ya.
korkuyorum valla. Hatta size şöyle bir daha göstereyim. Nasıl bir şey.
Zengin
Şuna baksanıza arkadaşlar.
ama ismi fakir.
Kafası yok. Hareket etmiyor şu anda.
İkisi de zengin ama birisinin
Olduğu gibi sabit
Kafası yok.
ismi biliyor
duruyor fark ediyorsunuz.
Oğlum bir
musunuz?
Ama ben eminim ki bu siren
görebilen var mı? Sen kafayı.
Fakir olan var ya, fakir.
kafaya eminim. Çünkü
Tamam tamam.
Adı fakir.
şehrimizde böyle bir şey
Tamam.
İşte o kardeş.
yoktu. Olsaydı bizim bu konuda bir bilgimiz olabilirdi.
Bu kardeşi, bu abisi elmas kılıcı olan.
Aynen öyle. Bizim bir bilgimiz yok arkadaşlar.
Abisi zengin.
Çünkü bu siren kafa mı?
Arkadaşlar şuradaki fakir.
Bize öyle geldi.
Kardeş yani fakir.
Fakir, ben şimdi gideceğim bakacağım. Arkadaşlar bakın, olduğu gibi duruyor.
Aha siren kafa.
Hareket falan etmiyor.
Şimdi yanına gideceğim. Bakalım bize doğru saldıracak mı?
İşte şurada.
Bize doğru hareket edecek mi göreceğiz.
Yaklaştığında hareket et.
İşte şurada.
Zengin abi lütfen gitmeyelim, ben çok tırsıyorum.
Fakir, bak fakir yazısı.
Fakir sen evde duracaksın kardeşim.
Korkma sen de her şey korkuyorsun.
Ben gideceğim. Evet arkadaşlar, kendimi feda
Ha
Abi abi abi
ediyorum.
şuradaki fakir.
abi.
Haydi bakalım siren kafanın yanına gidiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim ben
Zengin abi lütfen dikkatli ol. Eğer ki
Ne abisi lan?
geçen gün
hareket ederse lütfen oradan kaç.
Ana şaşırdı la.
Tamam tamam, merak etme. Sen sakın evden çıkma. Evet arkadaşlar, ailemiz şu anda gizli bölgede.
Oğlum sen deli misin lan sen?
Onlar orada saklanıyor.
şaka.
Bu videoda arkadaşlar lütfen dikkatinizi toplayın ve videoyu
Aa, troll yapmış.
Evet troll.
çok iyi izleyin. Çünkü gizemli şeyler olacak arkadaşlar.
Troll face değilim ki ben.
Şimdi ben siren kafanın yanına doğru ilerliyorum.
Şaka yap.
Etraftan sesler falan duyarsanız da lütfen kulaklık takıp dinleyin. Öyle izleyin videoyu.
Şu fare bu.
Çünkü gizemli şeyleri daha iyi duyabilirsiniz arkadaşlar.
Benim farem bu.
Haydi bakalım evden çıkalım şimdi.
Ya ortada bırakma arkadaşlar göremiyor.
Şöyle siren kafanın bulunduğu ortama doğru gidelim.
Videoyu.
O ne lan? Her neyse.
Kerem komiser mi çıktı?
Bakalım. Şu gerçekten siren kafa mı? Hareket etmiyor ama çok garip bir şey ya. Korkuyorum ya, korkuyorum.
Şöyle siren kafayı göstereyim.
Fakir kardeşim. Bu galiba hareket eden bir şey değil ya. Siren kafa da olmayabilir. Evet ya, evet. Siren kafa değil bu. Bana bak lan. Nesin sen? Olamaz. Olamaz, hareket ediyor. Lan bu ne? Tövbe tövbe. Hareket etti, gördünüz mü? Yanına yaklaşınca hareket etti. Bir daha ölsem yanına yaklaşmam. Ölsem yaklaşmam. O ne öyle ya? Olamaz olamaz. Bayağı gizemli şeyler oluyor.
Zengin abi çabuk eve dön. Gördün mü abi olanları?
Evet fakir, gördüm kardeşim. Sizce gideyim mi arkadaşlar? Gideyim mi yanına ama ne yapacağını bilmiyorum. O ne? Evin içinde bir şeyler oluyor. Bu ne? Ama ne yapacağını bilmiyorum. O ne? Evin içinde bir şeyler oluyor. Bu ne böyle? Bu ne? Tövbe tövbe. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Korkuyorum, tırsıyorum. O yüzden ben eve geri dönüyorum. Bir daha yaklaşsam mı şuna? Dur bakayım, son bir kez yaklaşayım. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Şuna baksana ya. Yaklaşınca hareket ediyor.
Arkadaşlar korkutucu mu?
Ben vallahi eve gidiyorum ya. Çok tırsıyorum, çok tırsıyorum. Arkadaşlar yok yok. Bununla asla savaşamayız. Bu arada bu ne böyle? Burada hareket eden bir şey var. Vallahi gizemli şeyler oluyor.
Ya kapat ya.
Ben de tam çözemedim ama çok korkuyorum arkadaşlar.
Yok ya.
Çabuk çabuk fakirin yanına gideyim hemen. Fakir kardeşim.
Ne oldu abi, ne oldu? Zengin bir şey yapmadı değil mi sana?
Yok fakir yok ama hareket ettiğini gördün değil mi?
Gördüm abi, görmez miyim? O ne öyle ya? Dev gibi boyu var. Zengin yaklaşmayalım buna.
Fakir kardeşim peki ne yapacağız? Baksana şehrimizin tam ortasında direk gibi dikiliyor.
Zenginler mavi de ha.
Yani bir insan bunu canlı bir yaratık olarak düşünmez. Yanlışlıkla yanına yaklaşır ve birden saldırır fakir. Bu direk değil aslında. Direk taklidi yapıyor sadece. Şuna baksanıza arkadaşlar.
Kendini bir şey sanıyor ya. Upuzun boyu var. Vallahi büyük ihtimal yanına yaklaşsam beni tek hamlede yok eder.
Evet abi, sakın yaklaşma.
Fakir kardeşim bundan kurtulmamız lazım, bunu biliyorsun.
Biliyorum da nasıl yapacağız abi?
Fakir mecburuz.
Tamam gidiyorum ya.
Fakir lütfen yanımda gel sen de. Gidelim şununla savaşalım.
Korkma ya.
Her ne olursa olsun onu öldürmemiz lazım.
Aa, fakirin tipi.
Zengin saçmalama. Dev kadar. Bina kadar boyu var abi.
Ne biçim?
Nasıl öldüreceğiz ya?
Ya fakir öldürebiliriz. Hadi gel kardeşim gidiyoruz.
Ben gelmem valla.
İsmi fakir ama zengin o.
İyi tamam. Demek ki beni yarı yolda bırakıyorsun. Tamam fakir öyle olsun. Fakir beraber gidersek bunu başarabiliriz.
Zengin abi korkuyorum ama.
Fakir başarabiliriz diyorum sana.
Aha ya.
Arkadaşlar beraber gidersek bunu başarabiliriz.
Evet başarabilirsiniz.
Sizce de öyle değil mi? Siren kafayı beraber öldürebiliriz. Benim düşüncem böyle.
Bu.
Eğer ki fakir benimle gelirse bunu başarabiliriz ya, inanıyorum.
Zengin tipi.
Haydi fakir gel gidelim.
Tamam abi tamam geliyorum.
Bunun çocuğu aynı.
Fakir başaracağız merak etme. Haydi sadece takip et kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Gel benimle gel. Gidiyoruz fakir.
Bunun çocuğunun da bıyıkları var.
Siren kafadan kurtulmadan bize rahat yok arkadaşlar.
<laughs> Aynı çocuğu var.
Siren kafadan kurtulmaya gidiyoruz. Haydi bakalım.
Sadece bir farkları var.
Of, tırsıyorum ama yapacak bir şey yok.
Babasının elmas kılıcı var. O da fark değil.
Arkadaşlar bu arada Siren Kafa'dan kurtulmamızı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup
Ana her şey aynı la.
Ama sadece boyları var.
videoya da like atmayı unutmayın.
Değil mi?
Siz like attığınız sürece bu tür
Boyları farklı değil mi?
Evet.
gizemli videolar gelmeye devam edecek. Aslında Siren Kafa gerçek arkadaşlar, şaka değil gerçek.
Aynı. Fakirin çocuğu da aynı. Fakirle aynı.
Evet arkadaşlar, like'larınızı
Fakir.
Arkadaşlar bugün aslında
ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şehrimizde gördüğünüz, gözümüzden kaçırdığınız gizemli şeyleri lütfen yorumlarda yazın.
bugün komik adamın şarkısını çıkaracaktık ama video çekek dedik.
Haydi fakir gel gidiyoruz. Bakalım nerede bu? Ha? Ne oluyor?
Komik adam.
Fakir nerede bu?
Komik adam.
Öyle bir şey yok ya.
Komik.
Evet abi dikkatli ol. Herhangi bir direğe sakın yaklaşma.
Öyle mi? Öyle mi?
Bu Siren Kafa direkt görünümü alıyor olabilir.
Evet doğru söylüyorsun da etrafta gözükmüyor fakir. Nereye gitti bu ya?
Ben yoruldum ya, yatayım mı?
İyi de biz ona yaklaşmadan hareket etmiyor ki.
Yapma la.
Çok susadım.
Acaba başka birisi mi yaklaştı ona?
Şuradan bir kolonya versene.
Evet başka birisi yaklaşmış olabilir.
Kardeşim.
Neredesin Siren kafa, neredesin?
Hadi.
Kurtulmamız lazım bundan. Öf ya çok korkuyorum,
2 dakika.
Gitmek üzere.
çok korkuyorum. Neredesin Siren kafa?
Gidip gelebilir miyim?
Çık artık
Çok susadım
Haydi ya.
karşımıza, çık da gününü gösterelim sana.
da.
Zengin neredeyse haydi gitmiş abi.
Çok susadım.
La.
Biz de gidelim artık.
Kardeşim gidebilirsin.
Tamam fakir tamam. Doğru söylüyorsun kardeşim. He? O ne lan? Fakir. Oradakini sen de görüyor musun?
Görüyorum abi. Ama bu Siren Kafa'ya benzemiyor. Siren Kafa'nın boyu çok uzun.
Evet fakir. Dur dur. Belki birisidir ya. Belki Nob falandır. Şehrimizde sonuçta bir sürü kişi oturuyor.
Ne ya?
Belki Kerem komiserdir, Nob'dur.
Noob değil.
Gel fakir yanına gidiyoruz. Hey oradaki.
Gitmeyeceğim, şaka.
Sen kimsin? Ses ver. Ne oluyor lan? Nereye gitti bu? Olamaz. Fakir dikkat et, gel çabuk gel. Nereye gitti bu? Işınlandı.
Nerede fakir? Orada da bir şey var. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Neredesin? Ses ver. Az önce buradaki kimdi? Ses ver diyorum sana. Kimdi bu, kimdi?
Zombidir ya.
Siren kafa bizimle oyun oynama. Neredeysen söyle.
Değil mi?
Orada da bir şeyler var. Fakir koş kardeşim, eve gidiyoruz. Hemen eve gitmemiz lazım. Lan bu ne?
Arkadaşlar Siren Kafa'nın vücudunu göster.
Fakir sakın arkanı dönme, sakın.
Şimdi ama kafasında
Zengin ne oluyor abi?
Sakın ama sakın arkanı dönme.
setler olan bir eleman. Merak etme.
Yavaşça bana doğru gel fakir.
Yarın şarkısını çalacağız.
Haydi gel.
Zengin kafam mı iyi?
Öbür günde ne yapacağız biliyorsunuz
Ne oluyor?
Fakir gel diyorum sana.
mu?
Çabuk uzaklaş fakir oradan.
Siren Kafa'nın filmini izleyeceğiz.
Arkanda. Gidiyoruz, koş fakir koş. Olamaz, geliyor.
Ne yapıyorsun ya?
Koş fakir, arkana bile bakmadan koş.
Komik adam ne yapıyorsun biz? Biz senden ne yapıyorsun lan?
Hayır. Zengin yardım et, olamaz.
Fakir.
Olmaz.
Fakir kardeşim. Fakir. Ne oldu az önce? Arkadaşlar fakire ne oldu? Olamaz.
Aç, aç, aç.
Fakir. Nereye gitti bunlar, nereye? Fakir kardeşim lütfen ses ver. Çok korkuyorum, eve girmek istiyorum.
Ben olsaydım denize atlardım.
Fakir nereye gitti?
Şurada deniz var.
Hayır ya, ne yapacağım ben şimdi? Bu ne böyle? Çok korkuyorum.
Havuz, küçücük bir havuz var.
Hemen yukarı gideyim. Ailemin yanına gideyim ya da. Gizli bölgedeler. Çabuk çabuk hemen aşağı inmem lazım. Bu ne ya böyle? Çabuk hemen şuradan aşağı ineyim.
Ailenin
Hemen her şeyi anlatmam lazım onlara. Çocuklar neredesiniz?
Aa, elmas
bakın.
İşte buradasınız.
zümrüt.
Karıcığım çok kötü bir şey oldu.
Bak şu var ya zengin.
Zengin amca babam nerede?
İşte burası.
Sakin olun.
Bak.
Siren kafa fakiri kaçırdı. Ne oldu bilmiyorum.
Şuradakiler bak, şuradakiler.
Olamaz. Ne diyorsun
Fakir.
Aa bak şunlar fakirin
zengin amca sen?
Evet ciddiyim.
ailesi.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Şuradakiler de zenginin.
Evet.
Sesleri duyuyor musunuz?
Zengini görüyorsunuz, kılıç var elinde, elmas kılıç.
Bu siren sesi. Çok garip şeyler oluyor.
Aa, işte burası.
Bakın aynı.
Çok garip şeyler oluyor şehirde.
Aynı. Elmas setleri var.
Babacığım ne yapacağız peki şimdi? Baba lütfen gidelim buradan.
Ama bunun ismi neydi?
Siren kafaya bırakalım şehri.
Saçmalamayın. Fakiri aldı götürdü.
Rüzgar mıydı?
Nereye götürdü bilmiyorum. Fakiri kurtarmamız lazım. Birisinden yardım isteyeceğim galiba.
Aa, şu bak bu elmas etli ve de şu yandaki kız işte o zenginin ailesi.
Ya baba kimden yardım isteyeceksin, saçmalama. Siren kafadan çok korkuyorum.
Evet. Bakın şu var ya, zenginin karısı.
Ben de çok korkuyorum ama fakiri yakaladı. Fakiri kurtarmamız lazım.
Tamam la tamam.
Vardı ama.
Siz sakın buradan çıkmayın, tamam mı?
O, la Allah kahretsin.
Çok tehlikeli, ciddi söylüyorum. Her hale girebiliyor.
Açma başka bir şey.
Ufak boylu olabiliyor, büyük boylu
Açmıyor.
Şöyle yap, televizyon gibi olsun.
olabiliyor. Direk gibi hiç kıpırdamadan bekleyebiliyor.
Oh.
Sanki bir korkuluk gibi, cansız bir yaratıkmış gibi gözüküyor ama aslında o canlı bir yaratık. Arkadaşlar gördünüz.
Ya ben dayanamayacağım.
Videoyu da baştan sona
Korkuyorum, gireyim mi?
Korkma la.
izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya da bizim fark etmediğimiz gizemli şeyleri lütfen yorumlara yazmayı
Yanıma gel, korkuyorum.
Allah tamam.
unutmayın arkadaşlar.
Zaten
Desteğinize gerçekten ihtiyacımız var.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Fakiri bulmamız lazım.
Like atın.
ben buraya kilitledim bizi.
Siren kafa fakiri kaçırdı. Lütfen arkadaşlar destekleyin bize.
Like.
Desteğinize çok ihtiyacımız var.
Ben kilitledim. Bak kapıyı kilitledim.
Yarınki videoyu kaçırmamak için, Siren kafadan fakiri kurtarmamız için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne kapıyı kilitle.
Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Oo.
Oh.
Arka sese bak ya. Oo.